One, two, three, funky.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çöp ev temizliyoruz. Bu evin tek sıkıntısı bir odanın <laughs> çöp olması. İlhan arkadaşımın çöp odasını temizliyoruz. Gerçekten çöp oda. İlhan çok fazla çalıştığı için odaya sadece uyumaya geliyor, gidiyormuş. Bana öyle söylüyor. Oda gerçekten berbat bir halde. Aa, benim kitabımdan. Sherlock Holmes. Ay, eldivensiz dokunmasaydım keşke. Bir insan böyle bir odada nasıl uyuyabiliyor? Gerçekten şaşırıyorum. Şimdi bu odayı birlikte temizleyeceğiz. Ama temizliğe başlamadan önce eldivenlerimizi ve maskemizi takalım. Odada inanılmaz derecede bir koku var ve bu evde bir de kedi yaşıyor ve bence Mikrop kedinin adı bu arada ve Mikrop bence buraya bir yerlere tuvaletini yapmış. Çünkü odada mikrobun kokusu var. Temizlik yaparken aşırı derecede rahatlayan bir insanım. Ama bu odayı gördüğümde gerçekten dehşete düştüm. Ve dedim ki bu evi videoya çekmeliyiz. Siyasi programlarındaki kadar var gerçekten de iddia ediyorum. Ben geldim. Arkadaşlar maskeyi abartılı bulabilirsiniz ama başka maskem yoktu. Bir süre takmam gerek gerçekten bu maskeyi arkadaşlar, anlatamam size. Bu maskeyi geçen sene laboratuvarda kimyasal, hangi kimyasal olduğunu bilmiyorum, biliyorsunuz ki çok çalışkan bir öğrenci değilim. Bir kimyasal için hoca taktırmıştı ve çok güzel bir maske saklayın demişti ve ben de iyi ki saklamışım yani. YouTube kanalıma çöp evi temizliyoruz adlı videoda kullanacağım. Aklıma gelmezdi bu maskeyi. Eldivenlerim de doktor eldiveni olsaymış çok daha iyi olurmuş. Ama bu eldiven var. En azından belli bir kısmı toparlayana kadar bu eldiveni kullanacağım. Hatta bu eldivenlerden 3 çift getirdim. 4 çift de getirmiş olabilirim. 3-4 çift getirdim. Şimdi birlikte temizleyeceğiz. Şimdi camı açacağım. Evde kedi olduğu için diğer odaya koydum kediyi. İlhan da bu arada uyuyor. İşe gidecek tekrar uyanıp. Böyle bir odasının olması normal mi? Değil arkadaşlar. Yine de normal değil. Çalışıyorsanız da böyle bir odanız olamaz yani. Buradan gömüyorum İlhan'ı ama. <laughs> Çok özür dilerim İlhan. Şu camın kenarından konuşayım sizle. Koku çok fazla var ve yediğini içtiğini odasına atmış. Çok garip ama kedi mamaları, kedi kutuları falan var. Bir insan olamaz bence. Böyle bir odaya var mı? Aranızda gerçekten benim odam da böyle diyen var mı? Lütfen varsa yoruma bekliyorum. Ben temizlik yaparken şarj oluyorum. Bu yüzden birlikte bu odayı pırıl pırıl yapacağız.
Genelde su şişesi var. Bu içindeki şu sarı şeyin ne olduğunu anlamadım. Umarım çiş değildir. Böyle kutular var, sigara paketleri var. O da şaka yapmıyorum size. Ben videoyu çekeceğim diye bu hale gelmedi. Bu oda bu şekildeydi. Yine bir tatlı yenmiş Magnolia büyük bir ihtimal. Uf. İki yerde de böyle bir bavul var. Yerler kıyafet dolu. Şuraya bakar mısınız? Her yer her yerde. Şurada bir poşet var. O poşetin ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Açıp bakacağız. Böyle bir halı var. Şurada da yine poşetler var. Her yerde su şişesi var. Bu Trendyol Go'nun içinde bir şeyler var mı? Var. Islak mendil var. Islak mendil buldum. İşimize yarayabilir. Bunu kullanabiliriz. Bant var. İşte çoraplar var. Bu çorap çok tatlış bir çorapmış. Buradaki eşyaların hepsini atmamak için kendimi zor tutuyorum ama. Şimdi bu tarafa gelelim. Çalışma masasının altında çorap yığınları var. Pis çoraplar. Kargo poşetleri. Ve bir zamanlar demek ki kedi bu odada kalıyormuş. Kumu büyük bir ihtimal. Ve kokunun nereden geldiğini bulduk. Kedi boklarından geliyormuş. Kedi mamaları, mama kapları daha doğrusu. Yaş mama, hepsi boş. Bu yaş mamalar da çok fazla koku yapmıştır büyük bir ihtimal. Beraber bu odayı temizlemeye başlayalım. Kim bilir kaç saatimizi alacak. Buradan bir şeyler var mı? Aa, mikrobun tırmalama tahtasını bulduk arkadaşlar. Bunu oturma odasına götürürüz. Şuradaki halıyı kaldırırız. O arka taraftan neler çıkacak hiç kestiremiyorum. Tekrar camın kenarına geçtim. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Bence ilk önce şu yerdeki su şişelerini, çöpe atılacak olan şeyleri bir çöp poşetine dolduralım. Bence de buradan başlayabiliriz. Önce büyük bir poşet bulmam lazım. Sonra bu çöpleri atmam lazım.
Maskeyle rahat edemedim. Maskeyi çıkartacağım galiba. Birazcık dayanırım gibi kokuyor ya. Poşet bulamadım. Böyle bulduğum küçük poşetlere atacağım şimdi çöpleri. Kafama takmak isterdim ama temizliğinden emin değilim. Şuraya koyalım. Sürekli dışarıdan yemek yenmiş. Ay. Bu poşeti de kullanırız. Ay poşeti yırtılmış ya. Şimdi şurada böyle bir belgeler var. İşe yarar mı? Sürücü belgesiymiş. Bu işe yarayabilir. Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi İstatistik Bölümü. Evini temizlediğimiz arkadaşın bölümü. Sıkı kırılmış ya. Ezilmiş, büzülmüş. Son kullanma tarihi de geçmiştir kesin bunun. Yok, geçmemiş. Burada bu ne acaba? Yaramaz işe. İçiyormuş arkadaş. Kargo. Yaş var. Bu askılığı kullanabiliriz. Şimdiki şu defter kullanılabilir. Bu ne? Motor yağıymış. Ama biz bunun bu burada kalsın, burada bir yerde. Bunun poşetini kullanalım. Çünkü poşet kıtlığı yaşıyoruz. Keşke poşet getirseymişim.
1, 2, 3, funky.
İlk eldiveni tüketmiş oldum. Saçlarımı toplayıp geleceğim. Saçlarım çok rahatsız etmeye başladı. Odadaki böyle bavulları falan çıkarttım. Böyle boş bavul vardı. Bavulları falan çıkartayım derken biraz oda ferahlayacak dedim ama çıkarttığım şeylerin <laughs> altından sürekli çöp, sigara, özellikle su şişesi. Sürekli bunlar çıkıyor. Kafayı yiyeceğim. Her yerden yemek fışkırıyor. Çok korkunç bir durumda. Neyse ki mikrobun oyuncaklarını da ortaya çıkartmış olduk. Belki hayvan birazcık oyun oynayabilir. Bu evde nasıl kedi bakılır falan diye düşünmeyin. Oturma odası falan diğer taraflar biraz daha düzgün. Sadece bu oda böyle. Yani mikrobun Mikrobun maması sürekli veriliyor, ilgileniliyor, şey yapılıyor. Ama tabii oyuncakları falan bu odada mahsur kalmış. Tırmalama tahtasını bulduk. Kullanır. Kullanıyordu da zaten mikrop, öyle hatırlıyorum. Şeyini buldum. Şu oyuncağını buldum. Bu oyuncağını buldum. Hayvan biraz daha mutlu olacak. Ben bir saçlarımı toplayayım. Ellerimi bir yıkayayım. Eldiven kullandım ama az önce şimdi şunlara dokundum ya. Bir de ellerimi yıkayayım. Daha sonrasında da odayı toplamak zaten saatlerimi alacak gibi bu gidişle. Sonra hemen tekrar odayı toplamaya devam edelim. Bakın şu saç kurutma makinesi bavulların falan bu eşyaların altından çıktı. Saçını neyle kurutuyor acaba? Yani bunu burada buluyor mu gerçekten bu odada? <laughs> Aa, poşet bulduk. İyi iyi. Kullanacağımız poşetler çıktı ortaya. Ya ben burada bir dünya kapak attım. Hala da bir yerlerden bir şeyler, sürekli bir şeylerin altını kaldırdıkça sürekli başka şeyler çıkıyor. Peki bu kıyafetlerin hepsi nasıl yıkanacak? Şikayetlendiğime bakmayın bu arada. Odadan her bir şey çıkardığımda, odayı her temizlediğimde inanılmaz derecede rahatlıyorum. Benim terapim bu gerçekten. Uzun bir terapi olacak ve masrafsız bir terapi. Temizlik gerçekten masrafsız bir terapi. İlhan'ın alarmı çaldı. Gidip İlhan'ı uyandıralım mı? Ne diyorsunuz? Dur bakalım. Mikrop, mikrop. Gel bir tane. Oy, seni yerim. Ne? Çok tatlısın, çok tatlısın, çok çok. İlhan hala uyuyordu arkadaşlar. Çalışan insanın halinden anlarım ben bu arada. İlhan'ı kötüledim durdum ama yani işe gidip sadece gelip eve uyuyor. Yani yine tabii bu kadar olamaz bence hala da ama yine de anlıyorum çalışan insanın halinden. Ben de mesela bu videoyu çektikten sonra işe gideceğim kafeye. Garsonluk yapıyorum bir kafede. YouTube'dan para kazanarak geçinmiyorum sonuçta. <laughs> İçeride sinek girdi. Arkadaşlar saçımı da topladım. Daha rahat olacağım. Kıyafetleri ayırmayı planlıyorum. Bir poşete, daha sonrasında onları İlhan yıkar diye düşünüyorum. Başlayalım.
Ne diyorsunuz bu poşete sizce yerdeki bütün çamaşırları atsam mı? Bence bütün kıyafetleri buraya atabiliriz. Bu videoyu çekmeme izin verdiğine göre İlhan, evdeki bütün eşyaları kontrol edebilirim. Burada tıraş makinesinin kabloları var. Bütün kıyafetlerin yerde İlhan. Ne giyiniyorsun sen acaba normal hayatında? Bu çarşaf. Şurada. Oo. Oo. Odanın neden koktuğunu bulduk arkadaşlar. Mikrobun boku. İnanamıyorum. Kedinin boku. İğrenç. Bu kıyafeti direkt çöpe atacağım tabii ki. Odadaki kokunun kaynağını bulduk. Mikrop kakasını yapmış. Gerçekten inanamıyorum. Poşetin için daha fazla kurcalamama kararı aldım. Kemer ölmüş ölmüş. Bunu neden saklıyorsun? Neyse. Bunları sanırım temiz kıyafet olarak kullanıyor İlhan. Hani yerde değiller en azından. Buna da şükretmek gerek. Kıyafetleri alıp direkt dolabına yerleştireyim. Şu eldivenlerden kurtulalım.
Kıyafetlerim güzel. Aa, bu ne? Winner. Winner diye bir marka duymadım. Bu Winner neymiş ya? Winner hangi marka biliyor musunuz? Ben bu Winner'ı hiç duymadım. Bir sürü de siviti varmış maşallah. Bu ne? Simli vücut spreyi. Rihanna ait olduğunu düşünmüyorum. Ya bir odada en fazla kaç tane battaniye olabilir ya? Her yerden battaniye çıkıyor. Bu poşet de dursun. Lazım olur bize. Bu sadece kirli yerden topladığım çamaşırların olduğu bir poşet. Bundan bir tane daha dışarıya çıkarttım. Battaniyeler falan çıktı. Onları da şu yatağın üstüne koydum. Evet, şimdi bu kıyafetleri dışarı çıkartacağım. De temiz hava almam lazım arkadaşlar. Kokudan bayılacağım. Sebebini de bulduk zaten. Mikrop kakasını yapmış birçok yere. Ben zaten en baştan öyle olduğunu şüphelenmiştim çünkü kedi kakası kokuyordu. Bu arada şurada şöyle bir halı da var. Bu halıyı da çıkartacağım. Şurada bir yerde kiler gibi bir şey var. Oraya koyacağım bu halıyı. Yani yerlerde görüyorsunuz bildiğiniz mikrobun kumu. Tuvaletinin kumu ve boklar. Boklar kum. Kumlar bok. <laughs> Tanıştırayım. Yani şöyle güzelim bir odan var. Vuran ışık da gayet güzel. Gerçi ışık bir tek benim umurumda, kimsenin umurunda değil. Böyle bir odayı kullanmak yerine, güzel güzel oturmak yerine bu odayı nasıl bu hale getirebiliyorsunuz? Alper Rende'nin videosunda görmüştüm. Acaba videoya böyle işte hani gerçekten pis gözüksün diye sonradan bir evin içine mesela bir şeyler kattılar mı acaba? Ben de öyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Ne gördüysek beraber görüyoruz. Ekstra hiçbir şey koymadık. Ekstra hiçbir şey yapmadık. Koysaydım zaten daha beter şeyler koyardım sonuçta ilgi çekmesi için. Kedi boku da ilgi çekebilir ama. Bir de kitaplık var. Şu kitaplıkta da ama şu kısım özellikle bayağı bir tozlu. Yerden bulduğum kullanılabilir olan şeyleri direkt bu tarafa attım. İnanamıyorum yani arkadaşlar, inanamıyorum. Buradan bile boş mama kutusu çıkıyor. Yani tamam kedini seversin ama bunları neden atmazsın? Bunlar hepsi boş. Hemen şu çalışma masasını düzenliyoruz.
Oha! Mikrobun tarağına bakın. Şöyle, daha doğrusu şu şekilde tutayım. Taradıktan sonra şöyle yapıyorsunuz ve kıllar direkt böyle üste çıkıyor. Yani içlerinden böyle topak topak şey almanıza gerek kalmıyor. Dur mikrobu tarayıp geleyim ben. Camları sildim. Kabasını aldım diyebilirim yani detaylı bir şekilde silmiyorum tabii ki camları da. Ama en azından bir pisliği gitti. Gayet iyi durumda. Hava alması lazım odanın çok fazla. Şu yatağın üstündekileri ne yapacağımı bilemedim. Onları İlhan'a bırakıyorum. Bunu çöpe atacağım. Daha sonrasında da kalan böyle ufak tefek yerleri süpüreceğim. Yatağa kaydırdım. Yatağın altından çıkanlara da böyle bir kısa özet şeklinde bir bakabiliriz. Yok yok gerçekten. Yatağın şuraları bu tam baza şeklinde değil. İki yatak böyle katlanmış şeklinde. Ayakları var gerçi, hani tam yatak da değil. Ama şuradakilere bakın. Korkunç. Bu arada Vileda'ya çamaşır suyu kattım. Yatağın altında hala da bir şeyler var galiba bu arada. Tam düzgün çekememişim. Yatağın kenarını şu şekilde toplayabildim.
No, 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 no. Ben cidden temizlik yaptığımı zannetmişim ama yok arkadaşlar. Bu çalışma masasının arkasını çekmemeyi planlıyordum ama çektiğimde çıkana bakın. Buradan da bir sürü çöpler çıktı. Yerden çıkana bakın. <laughs> Canım fotoğrafı. Duvara bantlamışlar, bir de galiba yere düşmüş. Bu gardırobu da çekme kararı aldım. Bu gardırobu da çekeceğim. Arkadan sizce neler çıkacak? Bence toz dışında bir şey çıkmaz artık yani. Aa, ayrı mıymış bu şeyle birlikte? Tahmin ettiğim gibi sadece toz çıktı. Çünkü altlarına girecek yer yok. Toz çıktı da bu tellerin burada ne işi var gerçekten? Şuraya bırakalım. <laughs> Bakma oradan geleceksin buraya.
Ben yapmadım.
Odanın mimarisi ben yapmadım diyor.
Mikrop yaptı.
Kim yaptı? Mikrop yaptı.
Ben gibi insanlar var çünkü YouTuber'lar video içerik hazırlayabilsin, çekebilsin diye.
Tabii bizim için her şey zaten. Ya neden oda bu hale geldi? Gerçekten çok merak ediyorum.
Tamam, ben açıklayabilirim.
Oda... Ay korktum. Oda gerçekten yani gerçekten çöp ev temizledim.
Çünkü benim... Evet.
Videonun hakkını verdim cidden.
Çünkü ben 2 aydır Camino'da çalışıyorum. Sabah 5'te çıkıyorum, 6'da çıkıyorum. Uyuyorum. 5'te uyanıp tekrar işe gidiyorum.
Saat çalışıyorsun. Geri kalan 14 saatin bir saatini ayırsan odana zaten tertemiz olurdu. Giyinecek bir şeyler buluyorsun cidden ha.
Evet vallahi o odadan buluyordum.
Bir dünya, bir dünya kıyafeti poşete koydum yıka diye. Bu arada çamaşır makinesi ben geçen gün bozdum, haberin var mı?
Senin kendi çamaşırın.
Yo, sizin çamaşır makinenizi bozdum ben.
Canın sağ olsun.
Gel.
Birkaç sefer şey yapmıştık. Ne deniyor? Bunu güzel bir şekilde söylemem lazım.
Temizlikçi bir abla geliyor.
Temizlikçi bir abla gelmişti.
Evet. Şimdi temizlikçi abla benim. Evet. Adam uyandı. Yarım saate hemen evden çıkacak adam.
Adam.
O tişört biraz pis gibiydi bence ama.
Evet ya, yeni şey temiz yok. <laughs> Mavisini bulamadım.
<laughs> O tişört gerçekten biraz pis gibiydi. Ben onu görmüştüm. Bir pis gibi gelmişti bana.
Ya en temizi bu elimizde.
Alican'ın annesi yazdı değil mi bunu?
Bizim kızların.
Odanı temizle en az haftada 2 gün.
Evet. Bu daha 3 sene önce biz uyuz olmuştuk.
Allah kahretmesin.
Uyuz olduğumuz için <laughs> böyle bir şey yapmıştı Sibel abla.
Sibel teyze izle.
Sibel abla. Oğlum.
İlhan odasını temizlemiyor ama kendi temizliğine en azından önem veriyor.
Aynen. Titizim.
Girme oralara, daha yeni süpürdüm.
Şey havlu havlu havlu.
Bunu mu vereyim?
Aynen.
Al.
Hilal bu arada ne zaman video içeriği eksiğin varsa ben bokluk çıkartırım yani.
<laughs> Video içeriği eksiğimde sana başvuracağım o zaman.
Aynen yani odamı falan bir ay temizlemesem böyle olur.
Yok ya ama yani çöp evi temiz... Yok yok ya, çöp evi temizliği bir daha yapmayayım.
<laughs> Yoruldun mu?
Çok yorucu bir iş arkadaşlar.
<laughs> Sizin evin bir aylık temizliği, 2 aylık temizliğine bedeldir değil mi?
Evet, tam olarak öyle. Daha fazla bile olabilir.
Hatta daha fazla.
Ne istiyorsun yine?
Ben kendimi mi girsem?
Ben terliklerine girdim, gir gir, en son ben bir kere daha silerim.
Okey.
Islak mendillerimi de bitirdim.
Bitir ya. Ben zaten onu bulamıyorum.
Yok zaten bulman imkansızdı onu.
Neredeymiş?
Bavulun içindeydi sanırım. Şu bavulu verir misin bana?
Gireyim mi ben de?
Gir gir. Gördün mü fotoğrafını?
Nerede?
Şurada. Ya oğlum bir bavul vereceksin sadece ya.
Benim uyuduğum yerin karşısına bilerek atmışlar bunu dolaba.
Oğlum sen bunları nasıl çektin tek başına?
Bunları.
Ne var? Ben güçsüz bir insan mıyım ya?
Kaydırırsın. O Ali'nin bu arada.
Tamam bilmiyorum artık, orada kalsın işte.
Tamam muhtemelen.
Bir de bunu buraya koydum. Üf, tozlandı yine. Tamam.
Ankara'daki evler çok tozlanmıyor mu?
Mikrobun çantası burada. Bu sandalye burada kalsın.
Tamam, eline sağlık. Oraya poz ver.
Ev teslimi yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Evinizi temizlememi istiyorsanız <laughs> maili atabilirsiniz bana.
Hani kel mimar, iç mimar vardı ya, evleri ağlıyorlardı.
Evet. Ya aynen. Selim Bey, Selim Bey.
<laughs> Ben ağlamıyorum ama.
Odanızı teslim ediyoruz. Beğendiniz mi? Gayet güzel bir oda teslim ediyorum size.
O zaman ben gidiyorum, görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Bir daha bu odayı böyle görmek istemiyoruz.
Mikrobun maması şurada, görmüşsündür.
Ama boş yaş mama kutusu herhalde bir 20 tane falan çıkmıştır.
Evet, onun hep mikrobun suçu onlar. Ben mutfağa çöpe atıyorum, o çöpten çıkarıp odaya getiriyordu.
Mikrobun suçu. Çöpe.
Maması az kalmış, mikropla seninle ilgileneceğini düşünüyorum.
Evet, ilgilenirim ben.
Ben o zaman çıkıyorum.
Görüşürüz. Bir daha odanı bu şekilde istemiyoruz. Görmek istemiyoruz bir daha odanı bu halde. Gayet güzel temiz kullanmanı bekliyoruz.
Bundan sonra böyle olmayacak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çöp evimizi, daha doğrusu çöp odamızı temizledik arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu ve ben çalışma masasıyla gardırobun yerlerini değiştirdim. Böyle daha uygun <laughs> olur diye düşündüm. Hani odayı temizlediğim yetmiyor, bir de ev eşya değişikliği yaptım ve çok daha fazla alan açıldı. Güzel bir hareket yaptım bence. Şimdi size odanın son halini gösteriyorum. Buradan girdikten sonra şuradaki çöpleri hatırlıyorsunuzdur. Tertemiz olduğu yerlerde hiçbir sıkıntı yok. Nevresim takımını yıkayıp bir şeyler yapmadım yani. Onu olduğu gibi sadece kapattım. Çalışma masasıyla gardırobun yerini değiştirdim. İlk girdiğimizde zamanda odadaki bavulları üst tarafa koydum. Çıkan battaniyeleri, yorgan tarzındaki şeyleri şuraya bıraktım. Onu daha sonra İlhan ne yapacağına karar verir. Oraya koydum, yanına da bunu koydum. Mikrobun çantasını, oyuncaklarını buraya koydum. Başka oyuncakları da oturma odasında. Her şey gayet derli toplu oldu. Perdeleri falan yıkayamadım. Ama odadaki koku gitti. Yerler pırıl pırıl oldu. Her şey tertemiz oldu. Bir çöp videosunun sonuna geldik. Kapanışı mikropla mı yapsak acaba?
Hemen mikrobu alıp getiriyorum. Gel mikrop. Ay mikrop. Mikrop gelmiyor. Mikrobu anca yaş mamayla kandırabildim. Umarım videoyu çekerken bir anda bu yüzüme pati yemem. Sakin ol anneciğim. Söyle insanlara. Bir yandan var bir anda pati atıp yüzümü parçalayacak diye. Çok korkuyorum. Gel gel. Konuşuyor. Korkma. Ben seni seviyorum. Sana mama veren bir insanım. Tamam. Arkadaşlar mikrop diyor ki Hilal ablanın videosunu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalına da aynen abone olun diyor. Evet. Abone olmayanlara kızıyor. Gel. Yaş mama al. Mikrobu kaçırdık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Alican yakışıklı olup gelmiş arkadaşlar. Uf, çizdi her yerimi mikrop. Hadi gel Alican, senle yapalım kapanışı.
Yok ya, yap. Beni o videoda hiçbir yere koyma, tamam mı?
Neden?
Çünkü bu evin bana, bu evde benim yaşadığım insanlar bilmemeli.
Peki koymam. Videoyu beğendiyseniz lütfen alt tarafta yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Mikrop hala tıslıyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.